Sevgili arkadaşlar, çekicilik çok yönlüdür. Birisiyle ilk tanıştığınızda kimyanızın uyuşup uyuşmadığını belirleyen en büyük faktörlerden biri fiziksel çekiciliktir. Hem erkekler hem kadınlar daha iyi görünen partnerleri tercih ediyorlar. 70'li yılların sonlarından itibaren yapılan araştırmalara göre kadınlar erkeklerde şu fiziksel özellikleri arıyor. Öncelikle ne kadar uzunsun, yüzün nasıl, simetrik mi, fiziğin nasıl görünüyor? Boy ve yapının evrimsel amaçlarla arandığı düşünülmektedir. Boy ve vücut gücü, sağlığı ve sosyal statüyü ifade eder. Sırada yüz özellikleri var. Kadınlar genellikle daha erkeksi çene hatlarını tercih eder. Ancak ortalama olarak kadınlar çok erkeksi veya çok kadınsı olmayan erkek yüzlerini tercih ederler. Elbette bunu destekleyecek araştırmalar var. Evrim ya da toplumsal baskı nedeniyle insanlar genç yüzler ararlar. Kadın arayan erkekler için bu sağlık ve doğurganlığın işaretidir. Erkek arayan kadınlar için genç bir yüz daha nazik ve daha güvenilir görülüyor. Tamam, artık bu konuyu aradan çıkardığımıza göre karşı cinse çekici gelip gelmediğinizi nasıl anlarsınız? Birincisi, karşılaştığınız zorluklardan bahsettiğinizde insanlar şaşırır. İnsanlar doğası gereği çekici insanların daha mutlu olduğunu düşünür. Dolayısıyla herhangi bir güvensizliğinizi veya karşılaştığınız bir zorluğu paylaştığınızda eğer yakışıklı bir adamsanız insanlar buna şok olur. Ayrıca karşılaştığınız zorlukların ve güvensizliklerinizin ciddiye alınmaması da alışılmadık bir durum değil. Buna fiziksel çekicilik stereotipi denir. 1972 yılında keşfedilmiştir. Aynı zamanda halo etkisi de denir. Bunu daha çok çekici kadınlarda görürsünüz. Aynı zamanda berbat kişiliğe sahip güzel kadınların etrafında çok arkadaşının neden olduğunu da açıklıyor. Ünlü bir yazar Baştan Çıkarma Sanatı kitabında bundan bahsediyor. Kadınların sosyal statü kazanmak için bu gücü gerçekte nasıl kullandıklarını da açıklıyor. Ne yazık ki yaşlandıkça halo etkisi de kayboluyor. Erkeklerde bu sorun var ama daha az oranda. Çıkabileceğiniz kaliteli kadınları ve sorunlarınızı gerçekte önemseyen arkadaşları bulmakta zorlanırsınız. 2. Beden dili. İnsanlar yüzlerce sözsüz sinyal yayarlar. Ne arayacağınızı biliyorsanız çekiciliğinizin ince bir kanıtı olarak hizmet ederler. Örneğin halka açık bir yerdeyseniz kendinizi rastgele kadınlarla göz teması kurarken bulursunuz. Göz teması aslında çekiciliğinizi artırır ve insanların sizi daha çok sevmesine yol açar. Kadınlar ayrıca size kaşlarını kaldırabilir ve şunları da yapabilirler. Etrafınızda garip davranabilirler, dudaklarını ısırabilirler, size yakınlaşabilirler, vücudunu size doğru çevirebilirler, gülümseyebilirler ya da size dokunabilirler. 3.
İnsanlar tavsiyenizi ister. Bu da halo etkisinin başka bir belirtisidir. Çekici insanlar daha zeki olarak görülüyor. Bu yüzden insanlar onlardan daha sık tavsiye alıyor. Akıllı olmak bir hediye olabilir ya da bunun için çalışmanız gerekebilir. Bir yazar çekiciliğin ekonomik etkilerini araştırmış. Ne bulmuş biliyor musunuz? Çekici erkekler kariyerleri boyunca daha fazla para kazanıyorlar. Çekici erkekler daha sık terfi alıyorlar ve diğer erkekler tarafından da saygı görüyorlar. Ve bunların hepsi senin daha akıllı görünmen yüzünden oluyor. 4. Gelişmeye yönelik bir zihniyete sahipsiniz. İşlerin daha iyi olacağına inanmak, gelişen bir zihniyete sahip olmak demektir. Daha iyiye gitmek için bir şeyler üzerinde çalışabileceklerine inanan insanlar daha hızlı gelişirler. Gelişmeye yönelik bir zihniyete sahipseniz eğer, çekici olma olasılığınız da daha yüksektir. İnsanlar sosyal olduklarında daha çekicidirler. Aynı zamanda daha kaliteli ilişkilere sahiptirler. Gelişme zihniyetine sahip olan insanlar hedeflerine ulaşmak için gerekli çalışmaları yaparlar. Yeteneğin bir rol oynayabileceğine inanıyorlar. Sabit zihniyete sahip insanlar kıtlık zihniyetiyle yaşarlar. Devam ediyoruz. Kişisel bir tarzınız var. Eğer iyi giyiniyorsanız çekicilik oyununda zaten öndesiniz demektir. Simetrik özelliklere ve keskin bir çene yapısına sahip olmanın yanı sıra nasıl giyindiğiniz sizin kişiliğiniz hakkında çok şey söyler. İnsanlar sosyal statünüzü, gelirinizi, kişiliğinizi nasıl giyindiğinize göre belirler ve bu sadece birkaç saniye sürer. Saç stilinizden kıyafetinize kadar iyi giyinmek insanları kendinize çeken bir karizmanın göstergesidir. 6. Çekiciliğin diğer yönünü anlıyorsunuz. Çekicilik, cinsel çekicilik, uyumluluk ve kişisel özelliklerin bir karışımıdır. Bunu anladığınızda ve yardımcı olan şeyleri aktif olarak yaptığınızda bu düşündüğünüzden daha çekici olduğunuzun bir işaretidir. Örneğin kötü kokuyorsanız çekici olma şansınızı kapatabilirsiniz. İyi hijyen asla tartışılamaz. Sonra manyetizma denen bir şey var. Karizma gibi. Bu sahip olduğunuz şeyleri kendi yararınıza kullanma biçimidir. Ateşli bir kızın serseri görünen ama kendine güvenen bir erkekle neden beraber olduğunu hiç düşündün mü? Çok düşünmüşsünüzdür eminim. Çünkü <laughs> çok şikayet ediyor erkekler. Bu kadar iyi erkek var ama o gidiyor serseri birine. İşte bu manyetizmadır arkadaşlar. Normal ateşlilik standardına uymayan ama flört etmekte de zorluk çekmeyen erkekler. İşte bu manyetizmadır. Özelliklerinizi ortaya çıkardığınızda ve kendinize yatırım yaptığınızda daha fazla insanları çekersiniz ve hayatınızda daha fazla başarı yaratırsınız. Peki o kadar yakışıklı değilseniz ne yapmalısınız? İnsanların çekici bulduğu şeylerin çoğu göremediğiniz şeylerdir. Kendine güveni geliştiren kişi kazanır. Birincisi kişisel ustalık. Kişisel ustalık, kendi kendinize hakim olmak ve hayatta çok şey başarmak için duygularınızı ve egonuzu fethetmekle ilgilidir. Durumlardan ayrılmayı ve onlara objektif bakmayı öğrenin. Başkalarına ve kendinize verdiğiniz sözleri tutun. Ve hayatınızda meydana gelen kötü şeyler için başkalarını suçlamayın. İşinizi yapın ve gerçekle yüzleşin. Bunu yaparsanız kendinize daha çok güvenirsiniz. Yine de dikkatli olun. Ego kendine özgüven maskesini takmayı sever. Daha iyi giyin. İyi giyinmek aynı zamanda özgüveninize de yardımcı olur. Daha iyi göründüğünüzde kendinizi daha iyi hissedersiniz. Ayrıca daha kaliteli partnerleri de kendinize çekersiniz. Hangi kıyafetlerinizi giyeceğinizi bilmek konfor alanınızın dışındaysa bunun için yardım almalısınız. YouTube'da düzgün bir erkeğin çekiciliğini artırmak için ne giymesi gerekir konusunda tonlarca video var arkadaşlar. Bunları izleyebilirsiniz. Vücut tipinize, cilt tonunuza ve ideal yaşamınıza en uygun olanını bulun. Geldik daha ilginç bir insan olma bölümüne. Yeni şeyler öğrenmek sizi daha fazla insan için ilgi çekici hale getirir. Yeni bir yetenek, yeni bir hobi, başkalarıyla etkileşime girebileceğiniz bir şeyler yapmanız gerekir. Hobiler sizi zorlar ve hayata başka bir açıdan bakmaya başlarsınız. Hobiler size yeni insanlarla tanışma fırsatı yaratır. Ve kapanışta işte çekici bir erkek olduğunuzun ipuçları. Birincisi, güvensizlikleriniz olduğunu söylediğinizde insanlar size inanmaz. İkincisi, kadınlar size asılır <laughs> ve çapkın bir vücut dili sunarlar. Üçüncüsü, insanlar senden tavsiye isterler. Dördüncüsü, gelişme, büyüme peşindesiniz. Beşincisi, kendine karşı dürüstsün. Altıncısı, karizmatiksin. Çekiciliğin üzerine kendinizi inşa edebileceğinizi ve geliştirebileceğinizi bilirsiniz. Günün sonunda bir Adonis figürü olarak doğmamış olabilirsiniz. Ama bu önemli değil. Görünüşünüz ve kişiliğiniz üzerinde biraz çaba harcayarak kendinizi karşı cinse daha çekici hale getirebilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, tekrar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.